Merhaba arkadaşlar. Sakın kaçırma diyoruz. Peki neyi sakın kaçırma? Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ek sınav yapılacak ve tarihi de kesinleşti. Ne zaman? 16 Ağustos 20 Ağustos tarihleri arasında online, yani çevrim içi olarak yapılacak. Ama şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ek sınavda tüm öğrencilerimiz katılabilir. Herhangi bir şart yok ama biliyorsunuz ki ek sınav kayıt tarihi sınavdan bir hafta önce. Bu ne anlama geliyor? Sınav tarihi 16 Ağustos'ta başlıyor, 20 Ağustos'ta bitiyor. Peki ek sınav kayıtları 9-13 Ağustos tarihleri arasında. Yani pazartesinden cumaya kadar kayıt yaptıracaksınız. Bir sonraki pazartesi de sınav başlıyor. Sınav tarihini, yani kayıt yenilemeyi kaçıran öğrencilerimiz maalesef bu sınava giremeyecek. Ek sınav bizim için gerçekten bir şans ve açık lise tarihinde biliyorsunuz daha önceki tarihlerde hep 8. dönem ve üstü olan öğrenciler için yapılan bir sınavdı. Ama bu dönem tüm öğrencilerimiz girebilir. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Tüm öğrencilerimiz bu sınava girebilir ve tüm öğrencilerimiz bir dönem önceden mezun olabilir. Bu bizim için gerçekten büyük bir avantaj. O yüzden tekrarlıyorum, sakın kaçırma. 9 Ağustos'tan 13 Ağustos'a kadar kayıt yenilemeni yaptır, sınavına rahat gir. İstediğin yerde girebilirsin. Hocam ben kaydımı yaptırdım ama o gün bulunduğum yerde olmayacağım. Elinde bir telefonun, tabletin veya evinde bir bilgisayarın olması yeterli bu sınava girebilmek için. Ve unutmayın arkadaşlar, kayıt yenileme için ne yapmam gerekiyor hocam? Tek yapmanız gereken ATM'den veya internet üzerinden para yatırmanız yeterli. Biliyorsunuz Vakıfbank, Halk Bankası ve Ziraat Bankalarına, Açık Lise Genel Müdürlüğü'nün hesaplarına para yatırabilirsiniz. MEB Ödeme Gov.tr'den para yatırabilirsiniz. Veya internet üzerinden, internet bankacılığından para yatırabilirsiniz. Kayıt yenileme ücretleri 50 TL ve bu ücreti yatıran arkadaşlarımız sınava girecek. Hocam ben unuttum, kaçırdım. Lütfen yapmayın. Sosyal medya hesaplarımızda, YouTube hesabımızda birçok yerde bununla ilgili duyuru yapıyoruz. Lütfen tarihleri sakın kaçırma. Bu bize verilen bir şans ve bu şansı iyi değerlendirmemiz lazım. Bu ne demek demiştik? Bir dönem erken mezun oluyorsunuz. Yani hayata bir dönem erken başlıyorsunuz. Çünkü üniversite sınavına girerken, üniversite sınavını kazandığınızı öğrendiğiniz zaman açık liseden mezun olmak var. Yani ben kesin mezun olacağım ama bir dönem daha beklemek var. Buna dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Ve bazı öğrencilerimiz var. Ek sınavla 7. dönem oluyor. Üniversite sınavını kazanmış. Hocam ne yapacağız? Biz mezun olamıyor muyuz? O arkadaşlarımız da Aralık sınavından mezun olabilirler ve Aralık sınavından mezun olacakları için bir yandan üniversiteye kaydını yaptırıp bir yandan da açık lise sınavlarına girebilirler. Bununla ilgili de videolarımızı yapacağız arkadaşlar.
Unutmuyoruz. Tekrarlıyorum. 9 Ağustos 13 Ağustos tarihleri arasında açık lise ek sınav kayıt yenileme var. Lütfen tarihleri kaçırmıyoruz. Şimdiden ek sınav tüm öğrencilerimize hayırlı olsun.